Merhameti sonsuz olan Allah bize affetmeyi hatırlatıyor. Es-Settar ismi şerifiyle bütün günahları bağışlarken, örterken, gizlerken, kim bir insanın ayıbını örterse Allah Teala onun bütün ayıplarını örter. Kim insanların ayıplarını insanların önünde örterse kıyamet gününde Allah Teala insanların önünde onun bütün ayıplarını örter. Kim insanların kusurlarını ortaya dökerse Allah Teala onların ayıplarını ortaya döker. Dünyada da döker, ahirette de döker. Yapmayın ne olur. Güzellik, siz birisinin ayıbını kapattığınızda Allah Teala sizin ayıbınızı kapatıyorsa kim daha mantıklı olur? Evet, misliyle mukabele etmek lazım ama biz devlet değiliz. Şeytan daha da ortalığı karıştırır. Daha da cedelleşir. Daha da uğraşmaya başlar. Şeytanın bildiğinden daha çok bildiğini mi zannediyorsunuz? O da vazifesini yapıyor. Yapmayın. Dünyada kusuru örtenler dünyada da ahirette de kendi kusurunu kapatmış olur. Kim birisinin ayıbını söylüyorsa vallahi kendi ayıpları o an söylenmeye başlanmıştır. Nerede olursanız olun, devletin zirvesinde bir yerlerde çalışırken başkalarının kusurlarını söylüyorsanız, hele eksik bilgiyle, orada benim hakkımda söylenmez zannetmeyin, sizin hakkınızda söylenir. Camide mihrapta konuşuyorsanız orada da söylenir. Okulda öğretmen masasında konuşuyorsanız orada da konuşulur. Çok üst düzey bir tüccar olabilirsiniz, tacir olabilirsiniz. Konuşuyorsanız vallahi sizin de hakkınızda o anda aleyhte olmak üzere konuşmaya çoktan başlanmıştır. Hangi Rahman'ı mı çalıştırmak istersiniz zatı alinize, şeytanı mı? Rahman Allah size rahmetiyle, merhametiyle muamele eder. Şeytan da lanetiyle, belasıyla size doğru gelir. Hangisini isterseniz. Açın yollarınızı. Serbestsiniz. Allah Teala ne isterseniz onu size verir. Allah Teala dünyadaki işlerimize çokça karışmaz. Sadece gözetler. Bakar, neyi istiyorsak ona göre imtihana gönderir. Dikkat edin sözlerinize. Dikkat edin özlerinize, kalplerinize, gönüllerinize. Dikkat edin eylemlerinize. Her şey kayıt altında. Ne olur. Allah Teala gönlümüzden geçen bütün güzelliklere ermeyi hepimize nasip eylesin. Bu dua gününde, cuma gününde, buluşma gününde hepimizi affettiği, bağışladığı kullardan eylesin. Sen ayıplarını örtersen Allah da senin ayıplarını örter. Sen ayıpları ortaya dökersen Allah Teala da ayıpları ortaya döker. Men dakka dukka. Ne yaparsan onu görürsün. Kapıyı çalarsan kapını çalarlar. Hayat böyledir. Yapmayın.
Settar olun, siz de gizleyici olun. Bizdeki olan bilgileri biz anlatmıyoruz diye bilmiyor muyuz zannediyorsunuz? Söyleyince onlardan bir farkımız kalmaz ki. Konuşursak onlar gibi oluruz. Hakaret edene hakaret edersek ne farkımız kaldı ondan? Olmaz. Abdestli dedikodu yapan oluruz. Abdestli hakaret eden oluruz. Abdestli günaha giren oluruz. E, cemaatin kusuruyla hocanın kusuru aynı gözükmez. Daha çok göze batar. Onun için üst düzey görevde olanlar dikkat etsinler. Ticarette önde olanlar dikkat etsinler. Cemiyette önde olanlar dikkat etsinler. Böyle ayıp olur diye değil ha. Hem haktan hem de halktan çekindikleri için, insanlardan da çekindikleri için, insanları yaradan Rahman'dan da çekindikleri için dikkat etsinler. İffetlerinden, edeplerinden, nezaketlerinden dolayı bu şekilde davransınlar. O zaman güzel olur. Kendi başınayken her türlü günah işle, toplum önündeyken çok iyiyim. Camide çok iyiyim, camiaya daldım istediğim gibi olurum. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Kendi dünyanızda, kendi iç dünyanızda da tertemiz olmalısınız. Eğer birilerine laf atıyorsanız, o öyle, bu böyle, şu şöyle diyorsanız siz hastasınız. Siz fitnecisiniz, siz dedikoducusunuz, siz çekemez insanlardansınız. Çekemeyenlerdensiniz. Allah Teala hepimizi başka güzellik lütfetmiş. İman, Kur'an, nizam, intizam, nezaket, insanlık, güzellik nasip etsin hepimize. Biz de öyle güzel insanlardan olalım. Hayranım güzel insanlara, hakkaniyetli insanlara, hayırsever insanlara, güzel Kur'an okuyan, güzel düşünen, güzel konuşan insanlara, işini Allah dostu gibi, evliya gibi yapanlara hayranım diyebiliyorsanız, bu seviyeye geldiyseniz siz olgunlaşmış insansınız demektir. Allah bizi de böyle olmayı nasip eylesin. Amin.